Eğer bu videoya denk geldiysen inan ki bu bir tesadüf değil. Çünkü bugün elinde ve kaderinde gizli olan devlet memurluğu sırrını birlikte göreceğiz. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda biz kadim astroloji ile hayatın sırlarını çözüyoruz. Milyonlarca insanın hayali devlet memuru olmak. Güven, saygı, düzen. Ama herkesin çabası aynı olsa da başarı herkese nasip olmaz. Peki bunu önceden anlamak mümkün mü? Evet, hem elinden hem doğum haritandan. İlk adım, güneş çizgisi. Bu çizgi yüzük parmağının altından yukarı doğru yükselir. Eğer bu çizgi iki elinde de net, düzgün ve kırılmadan gidiyorsa, bu senin kaderinde devlet, otorite ve saygınlıkla ilgili büyük bir potansiyel olduğunu gösterir. Ama eğer bu çizgi karışık, kesik veya belirsizse, bu senin enerjinin dağınık olduğunu, başarı için daha fazla istikrar gerektiğini anlatır. İkinci işaret, elin yapısı. Elin pembe, dolgun, yumuşak ve genişse ve parmakların uzun, dengeli ise bu liderlik enerjisinin işaretidir. Böyle eller genelde büyük sorumluluk alan, insanları yöneten, saygı kazanan kişilere aittir. Şimdi geldik astrolojik tarafa, doğum haritası. Burada en önemli gezegen Güneş. Eğer Güneş haritanda güçlü, yani yücelmiş konumdaysa, senin devletle, yönetimle, otoriteyle doğrudan bağlantın vardır. Ama Güneş'in yanında Merkür ve Jüpiter de güçlü olmalı. Çünkü Merkür zeka verir, Jüpiter bilgeliği temsil eder. Bu ikisi birleşince kişi hem zeki olur hem saygın. Ayrıca doğum haritandaki birinci, beşinci, dokuzuncu ve onuncu evlerde eğer Jüpiter veya Mars bulunuyorsa bu kişi genelde yönetici, subay, öğretmen veya devlet memuru olur. Ancak unutma dostum, kaderin bile kapısı karmayla açılır. Doğum haritanda bin tane iyi konum ve gezegen olsa da sen çaba göstermezsen sonuç değişmez. Bu yüzden hem eline hem gökyüzüne güven ama en çok emeğine güven. Peki güneş çizgisi zayıfsa ya da haritada uygun konum yoksa ne yapabilirsin? İşte bazı basit ama etkili astrolojik çözümler. Pazartesi veya cuma günü önemli adımlar at. Form doldur, kayıt ol, sınava başvur.
Salı ve cumartesi günlerinden kaçın. Perşembe günü para yatırmak, niyet etmek veya dua etmek çok hayırlıdır. Her sabah güneş doğmadan önce şu mantrayı yüz sekiz kez oku. Om Hrim, Om Hram, Om Hraim, Om Hrauh, Suryaya Namah. Ardından bakır bir kapta güneşe su sun. İçine biraz şeker veya pirinç koy. Suyu toprağa ya da bir bitkinin köküne dök. Erkeksen sağ el, kadınsan sol el yüzük parmağına altın, gümüş ve bakır karışımı bir yüzük tak. Pazar sabahı gün doğmadan önce takman en uygunudur. Bu uygulamalara üç ila altı ay devam et ve farkı kendi gözlerinle gör. Son olarak şunu hatırla. Herkes devlet memuru olamaz. Ama bu, başarısız olduğun anlamına gelmez. Belki Tanrı seni, senin hayal ettiğinden bile büyük bir amaç için hazırlıyordur. O yüzden çalış, inan ve sabırlı ol. Çünkü bazen güneş bile en karanlık geceden sonra doğar.